elli saniyede Chamber. Aramıza Fransa'dan katılan yakışıklı, janti, klas abimiz Chamber silahlarıyla nam salmış ve adını dört bir yana duyurmuştur. Eğimi iyi olanların yok ettiği ama Pepega eğim olanların oynamaması gereken karakterdir. Çünkü sadece silah ve eğim üzerine olan bu karakter kötü oyuncular için tasarlanmamıştır. Kötü oyuncular bana değil tasarımcılara kızın. Gelelim yeteneklerine. C. Kart vizit. Flank atanların baş belası bu yetenek yere atıldıktan sonra tarama yapar ve rakip görürse geri sayımla birlikte rakibin üstüne yapışır. Yavaşlatan bir daire oluşturur. Q. Kafa avcısı. Chamber bu yetenekle birlikte dürbünlü şerif kuşanır. Normal şeriften farkı dürbün ve kafadan tek atmasıdır. E yeteneğiyle birlikte müthiş bir entry kaynağıdır. E. Randevu. Chamber yere bir adet teleport işareti bırakır ve o işaretin etrafındaki dairenin içinde tekrar E basarsa işarete teleport olur. Ulti ve Q yeteneğiyle birleşince müthiş bir combo olur. X. Güç gösterisi. Chamber daha hızlı sıkabilen beş mermili bir operatör kuşanır ve rakiplerinin içinden geçer. Bu video biraz kısa oldu biliyorum. Bu konuda üzgünüm ama Chamber'ın anlatılacak pek bir şey yoktu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer ajanları görmek için kanalıma göz at. Abone ol ve videoyu beğen. İyi günler dilerim.